Öncelikle arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün size Supercell'in yeni oyununu tanıtacağım. Boom Beach tam çeviremiyorum orayı, boş verin. Evet, Supercell'in yeni oyunu. Boom Beach temalı mükemmel bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Zaten Boom Beach oynayan kişiler oyunu beğenecektir bence. Arkadaşlar oyunu size şöyle tanıtayım. Arkadaşlar oyun Brawl Stars ve Boom Beach karışımı bir şey yapmışlar. Tam olarak Brawl Stars sayılmaz. Size şöyle diyeyim arkadaşlar. Her oyundan almışlar. Clash Royale'den almışlar. Şuradan hemen anlayabilirsiniz zaten kartları basıyoruz. Kart mekaniği var. Karakterleri koyuyoruz vesaire. Burada komuta yerleri falan var. Dükkan var. Bu yerler arkadaşlar bazı kişiler açmamış bile olabilir. Burada bildiğimizi düzeltiyoruz. Psikiyi değiştirelim. Kesin nişancı koyalım. Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Level atlayarak şu etraftaki her yeri açacaksınız. Ben de zaten yavaş yavaş bakın şuraları araştırırım. Yavaş yavaş açıyorum. Burada arkadaş sistemi vesaire var arkadaşlar. Klan etrafta açılıyor. Ben bazı kişileri izledim, Türk YouTuber'ları. Yani yavaş yavaş böyle gelişiyoruz. Gayet hoş oyun olmuş. Evet arkadaşlar, size savaş sistemini göstereyim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Buradan şeyler alıyoruz. Evet, teşekkürler şifacı. Arkadaşlar burada takmak ya da değişik robotsumsu şeyler seçebiliyoruz. A tarafını kapmışlar. Biz bir ortadan gidelim. Teşekkürler. Seyirciler birbirine buff basıyor. Keşke bana bassalar daha güzel olur derken bize adamlar arkalıyor. Adam lazer yolluyor arkadaşlar. Bu nasıl oyun? Evet arkadaşlar, dediğim gibi Brawl Stars'a benzer dememin sebebi şuydu. Bu arada iki tane kısım var. İkisini almaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bir takım iki tarafı da alırsa seyirci nereye kaçıyorum? Ben seni öldüreceğim ki. Öldün. Şunu da öldürelim. Galiba bu bizi öldürecek. Öldürecek aynen. Jojo Totobi mi? Öyle değişik isimli adam bizi öldürdü arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi şampiyonlarımızı değiştirebiliyoruz. Sniper'cı ablamızı alalım derken şuradan tank alalım arkadaşlar. Bakın tankla savaşa gidiyoruz. Dandarina. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yerler kapıyoruz. Kapanan yerleri ise dediğim gibi Boom Beach'teki arkadaşlar taret vesaire şeyleri koyabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi sıkma tuşu otomatik, bir yerleri kendi sıkamıyorsunuz. İlla rakip bir şampiyon sıkmanız lazım arkadaşlar. Yani böyle aksiyon dolu bir oyun. En fazla galiba 9 kişi oynayabiliyorsunuz. Ekip kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Seyirci bayağı sinirimi bozdu diyecekken arkadaşlar hemen bir A bölgesini tamamen yok edelim. Arkadaşlar diyeceksiniz bu oyunu nasıl kazanıyoruz? Kazanma mekaniğini anlatayım. Bu arada yani izleyerek, ben insanları izleyerek size şöyle anlatayım. Bu oyundan zevk almadım. Oynayarak bayağı zevkli oldu hem de böyle tanıdık kişilerle oynayınca. Böyle arkadaşlar bölgeye gidiyorsunuz. Bayrağınızı dikiyorsunuz. Bayrağı diktikten sonra şuradaki gördüğünüz kariyeller var ya, şu an üzerinde dolaşıyorum. Böyle ten rengimsi. O yerler işte toprağımsı. O yerleri arkadaşlar dikebiliyorsunuz. Ne denir? Taret maret işte korunması için. Böyle takmak da olabiliyorsunuz. İleride farklı farklı şampiyonlar da var. Evet, şuraya gidelim. Bizim bölge kapmışlar. Evet, değişik bir tank var. Büyük ihtimal beni zaten indirecekler burada.
Vuralım. Ölün arkadaşlar, ölseniz sorun olmaz bu oyunda. Zaten baksana bot odama girdim. Orada adamı öldürdüm. Adamlar hala bana sıkıyorlar. Şurada puanlarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanımız birikiyor. Lazerci ablamızı alalım. Burada değişik bir taret var. Bu tareti almayacağım. Yani arkadaşlar değişik değişik şeyler yapabilirsiniz bu oyunda taktiksel. Mesela ben adamları gördüm. 3 tane işte cam basan kişi arkadaşlar. Tek bir kişiye cam basıyoruz. Arkadaşlarınız girip böyle sınırsız cam, böyle değişik değişik manyak şeyler yapabilirsiniz size. Öyle diyeyim. Evet, lazerci ablamız biraz OP ve şunu belirtmek isterim. Oyun şu an yeni çıktığı için 3 Ağustos'ta çıktı arkadaşlar. Size bedava, bu arada adamlar oyunu kazanıyor. Size arkadaşlar bedava Royal Pass veriyor yani. Oyun ilk Royal Pass'ını veriyorlar. Oyunu aslında insanlar beta aşamasında oynuyordu. Bu arada kaybetti. O B B diyorsun, vurmuyorsunuz. Ayıptır diyor. Arkadaşlar oyun ilk çıktığı için evet şu an kaybediyoruz gördüğünüz gibi. Adamlar bak döndürürüz. Döndü. Bak ana kaybettik. Süre bitmiş. NT diyelim. Evet, kaybedince böyle olur arkadaşlar. Müziği açmadım. İkinci misiniz? Keşke bir rozet alaydık. Arkadaşlar yıldız böyle geliyor. Yıldız gördüğünüz gibi yıldız aldık. Madalyamız da eksildi. Eve dönelim. Arkadaşlar dediğim gibi bedava şu an Royal Pass alabiliyorsunuz. Yani para yatırmadan. Hem de oyunun artı özellikler vesaire vardı. Beta aşamasında oyunlar zaten şu an kastılar. Benim tek anlayamadığım bazı olaylar var. Birazdan size onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, madalyamız düştü. Şimdi arkadaşlar geldik bizim yere. Şurada tam sol köşede bir şey olacak. Gördüğünüz gibi üst taraf açık. Royal Pass açık yani. Bunu açıyorsunuz zaten. Bedava ücretsiz açabiliyorsunuz. Ön kayıt yapmazsanız bile açabiliyorsunuz. Şu ben ön kayıt yaptım. Ön kayıttan çıktım ve ben de açıktı. Burada lig sistemimiz var. Evet, çok güzel, çok yaratıcı lig sistemi var arkadaşlar. Ağaçtan taşı çıkıyoruz. Taştan bronz, gümüş, altın ve büyük usta. Bence daha böyle karmaşık şeyler yapabilirlerdi. Büyük usta böyle büyük ihtimalle bu oyuncular yani benim bildiğim 4 günde 12.000 kupa kasıyorsa adam işsizdir derim ben bu adama. Ya içi gücüsüdür derim ya da bu oyunun. Ya hayır, herhangi bir yerden bir şeyler kazanıyordur derim. Ama arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. 5000 kupalı oyuncular yani gördüğünüz gibi 9. seviye falan oluyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ufak bir internet bağlantısı sorunu oldu. Arkadaşlar tek diyeceğim şu, adam bakın 8. level 5268 kupa, 53. level 5263 kupa. Yani adam 8 level. Ya bu bir oyun hatası olabilir. Ya da hilesimsi bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Yani bildiğimiz savaşıyorsunuz. Arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Toplu oynanıyor mu? En fazla kaç kişi oynuyor? Onun hakkında pek bir bilgim yok. Ama oyun gayet zevkli. Yani bence indirin bir deneyin çünkü hoş. Ben izlediğim zaman pek zevk alamadım ama indirdiğim zaman yani gayet oyunu beğendim.
Yani kesinlikle önerir miyim? Öneririm arkadaşlar. Böyle haritayı falan açıyorsunuz. Etrafı keşfedip karakter falan sağlıyorsunuz. Bakın burada buz yerler falan var. Zaten karakter bakımından da fazla karakter var. Yani seviye atladıkça arkadaşlar yerler açılıyor. Yerleri keşfediyorsunuz. Oradan karakterin şeylerini öğreniyorsunuz. İşte keşfettiğiniz yerlerde bazen sandık mandık vesaire değişik değişik şeyler çıkıyor. O şeylerden arkadaşlar şampiyonları falan açıyorsunuz. Ya peki size savaş mekaniğini gösteremedim ama ileriki videolarda belki gösterebilirim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.